Her yere bakın.
Baş üstüne.
Yürüyün. Çabuk.
Bu taraftan.
Sen oraya bak. Dikkatli olun.
Baş üstüne.
Devam edin. Hadi. Bu taraftan.
Bütün o güzel kıyafetlere yazık oldu.
Akıllıca davrandın. Yoksa ateş askerlerin dikkatini çekerdi. Buna izin vermedin. Dinle, bu gece bize uyku yok.
Çin askerleri peşimizden gelmekte ısrar ediyor. Atlatamıyoruz.
Saldırıya geçemeyiz. Sayıca üstünler. Yapacağımız tek şey beklemek.
Oh.
Bunu giy.
Aa, gerek yok Cin, ben iyiyim.
Üşümemelisin. Askerlerin bu ısrarının kılıç tekniği rehberiyle ilgisi olabilir mi?
Olmayabilir. Rehberi isteyen kişi Zhao devletinden. Muhtemelen Çin ordusuyla bağlantısı yoktur. Biliyorsun, Çin ordusu her zaman acımasız ve zalim. Ne yaptıkları belli değil. Ne istediklerini nasıl bilelim?
İşe yaramaz biriyim. Ustamın rehberi bana bırakmasına hala anlam veremiyorum. Dövüşte usta olsaydım o zaman böyle kimseden kaçmak zorunda kalmazdım.
Cin, kendini suçlamamalısın. Kılıç tekniği rehberi dedemin mirası. Sadece senin sorumluluğun değil bu. Doğrusu, kılıç tekniği rehberinin anlamını ben de bilmiyorum. Dürüst olacağım. Ne Çin devleti, ne de Zhao. Hiçbiri umurumda değil artık. Ben sadece seninle bir hayat kurmak, etrafımızdaki savaştan uzaklaşmak, sıradan biri olmak istiyorum.
Lee, ülkemin ve ailemizin intikamını almadan böyle bir mutluluğu dileyemem. Ustamı hayal kırıklığına uğratamam. Eğer bu hayatta birazcık şansım varsa bir gün seninle birlikte bir aile kurabilirim.
丧之未落，其也我若。欲解九兮，无事丧身。欲解女兮，无欲是丹。食之旦夕，犹可脱也。女之旦夕，不可脱也。丧之落矣，其黄而语。
Susun! Kesin müziği!
Neden? Bu şarkı evli bir kadının başka bir erkeğe duyduğu ilgiden bahsediyor. Bu amcamın canını mı sıktı?
Benim tek söylediğim bu şarkının kraliyet ailesi tarafından müstehcen kabul edildiğidir. Böyle bir davette çalınmamalı. Bu nezih ortam için biraz fazla uygunsuz.
Çıkın.
Emredersiniz.
Bugünkü yolculuk yorucuydu. Kendimi iyi hissetmiyorum. Dinlenmek için odama çekileceğim.
Elbette. Dinlenirken sana eşlik edecek birini bulmama gerek var mı?
Demek saraya geri dönmemi istemen aslında evlatlık görevinin bir sonucu değildi. Sen sadece beni küçük düşürmek istedin.
Hala Loa'nın isyanı yüzünden kin güdüyorsanız acısını benden çıkarın. Loa'yı saraya getiren bendim. Seferberlik nişanını ana kraliçeye ben verdim. Asıl suçlu amcanız olarak benim.
Amcam ha? Tamam. Madem suçu üstlenmek istiyorsun, o zaman seninle açık konuşacağım. on beş yaşında tahta çıktığımda sana amca dememi istemiştin. yirmide taç giyme törenimde bahar ve sonbahar yıllıklarını Lu devletinin basması için katiplere emir verdin. Herkes bilir ki bu yıllıklar veliaht prenslerin eğitiminde kullanılan kitaplar. Senin yaptığın tek şey tüm dünyaya senin oğlun olduğumu söylemek oldu. Ama ben senin oğlun değilim. Ben merhum kralın meşru oğluyum. Meşru olarak Hint kanından gelen biriyim. Sen amcalık sıfatını beni tehdit için kullandın. Sorun çıkarmak için yalan ürettin. Çunçao'yu isyana zorlayan sendin. Tahta geçme oyunların için sana hangi cezayı vermeliyim?
Ah majesteleri, sağduyulu davranın. Doğruyla yanlışı birbirinden ayırın. Lütfen başnazırın tahtı ele geçirmek gibi bir niyeti olmadı. Onun kalbinde siz varsınız.
Majesteleri, Başnazır merhum krala devlet yönetiminde yardım etti. Devlet için faydalı işler yaptı. Bu söylentiler tamamen asılsız. Umarım majesteleri ona merhamet eder.
Tamam. Lü Bu'nun canını bağışlayacağım. Ama başnazırlık görevinden az ediyorum. Başkumandanlık unvanını da alıyorum. Bugünden itibaren askeri yetkileri bende olacak. Hemen bir ferman çıkarın.
Yinşen!
Ana kraliçe artık Güney Sarayı'nda yaşayacak. Benim iznim olmadan oraya kimse girip çıkmayacak.
Majesteleri merhametiniz için teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.